Evet, herkese iyi günler. Bugün 28 Kasım 2023 Salı Şampiyonlar Ligi videosuyla karşınızdayız. Evet, normalde YouTube'dan futbol tahminleri yapmıyorum. Yaklaşık 11 yıldır www.serdalakkus.com'da tahminlerimiz var ama bugün YouTube'a video atma kararı aldık. Bundan sonra da haftada 2-3 gün YouTube'da yayınlarımız olacak. Daha çok yayın olmasını istiyorsanız kanala abone olalım. Beğen tuşuna da mutlaka basalım. Evet, hemen ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Lazio Celtic maçı. Yani zaten grup açıklandığında Atletico Madrid'in liderliği garanti gibiydi. Gruptan çok rahat çıkacak diye görünüyordu ama bana göre çok fazla gol yedi. 4. hafta 5 gol yedi. Bu Atletico Madrid'e yakışan bir ortalama değil. Celtic maçında 2 gol yemişlerdi. Feyenoord maçı, Feyenoord tek kaleydi. Öne geçti Feyenoord, 2-1 oldu ama ezdi Feyenoord. Darmadağın etti Atletico Madrid'i. Lazio iyi top oynamıyor. Bu hiçbir şekilde bununla alakalı benimle aksini iddia eden ya da aksini tartışan biri varsa futbol konuşmam bile ben onunla. Bir defa ben Sarri'yi hiçbir zaman beğenmedim. Sarri'yi hocalığını hiçbir zaman beğenmedim, tutmadım da oyunu çok okuyabilen bir hoca olduğuna inanmıyorum. Zaten bu da benim tezimi şöyle çürütmüyor. Biraz akli melikeleri yerinde olan bir hoca, futbolu birazcık bilen bir hoca Guendouzi'yi takımına <laughs> almaz. Ya elinde kalıyordur. Mesela sallıyorum, Guendouzi Lazio'dadır. Sarri değişmiştir. Yerine X bir hoca gelmiştir. Ya bu tam rahat edemedim ya. Ha. Yerine X bir hoca gelmiştir. Ya kadroya bakmıştır. En azından koşuyor, basıyor, savruk ama hadi oynatayım. Ama sen bu adamı transfer ettirdin ya. Akıl mantık izahı yok yani gerçekten. Ya kadroda zaten çok büyük bir değişiklik yok abi. Yine işte Felipe Anderson klasik. Immobile çok düşük bu sene. Neredeyse oynamıyor. Maç sonunda oynamadı bile. Pedro, Luis Alberto. Ya kadro zaten Lazio kadrosu. Hiçbir şekilde gözümü okşan bir kadro değil. Gol yemek için yaratılmış bir kadro. Salernitana bu hafta 2 tane attı. Inzaghi'nin takımı 2-1 ile geçtiler Lazio'yu. Ben burada sürpriz bir Celtic galibiyeti bekliyorum. Ya ben Lazio oynamam. Yani 1 lira 40 kuruş orandan Lazio oynayacağım ama 1 lira 30 kuruş orandan 10 kuruş eksik kazanıp Barcelona oynarım. Şimdi bugün baktığı zaman kağıt üstünde Lazio'nun oranı ne veriyor? Hemen bir Lazio oranına bakalım. 1 lira 41 kuruş. Barcelona ne veriyor? 1 lira 30 kuruş. Şimdi kağıt üstüne baktığın zaman her ne kadar Gavi olmasa bile Barcelona oynamak mı daha mantıklı? 1.30'dan Lazio oynamak mı daha mantıklı? 1.40'dan. 10 kuruş eksik kazanırsın. Ama buradaki şansın %33 iken buradaki şansını %50'ye çekebilirsin. Çünkü burada 3 ihtimal var.
Celtic de kazanabilir. Beraber de bitebilir. Lazio da kazanabilir. Ama diğer tarafta %50 şansım var. Ya Barcelona kazanacak ya berabere bitecek. O yüzden şansımı buradan yana kullanırım. Ben Celtic'ten sürpriz bir galibiyet geleceğini, ilk golü de Celtic'in atacağını, küçük oynayanlar, bayiden oynayanlar ki bayiden oynayayım bu arada. Küçük oynayanlar da 2'den 2 seçeneğine deneyip sistem kuponlarına koyabilirler. Bu tamamen risk alınmış bir oran. Ama daha da garantiye gidenler için de Celtic 0.5 gol üstü gol atar seçeneğine de yönelebilirsiniz. Shakhtar Antwerp maçı. Bu maç benim yıllardır kendi kafamda kurmuş olduğum tezi birebir destekleyen bir maç. Neden biliyor musun? Burada Shakhtar Donetsk en son oynadıkları, kendi aralarında oynadıkları maçta 10. ayın 4'ünde deplasmanda Antwerp'i 3-2'ye yendiler. Bu takım bir de üstüne geldi. Geçen Barcelona'yı yendi geçen maç. Ya sen içeride deplasmanda yendiğin Antwerp'i kendi evinde oynuyorsun. Bir maç önce Barça'yı yeniyorsun. Muazzam 30 tane pas yapıp attıkları muazzam bir goldü. Sonra geliyorsun kendi evinde, yani aslında kendi evinde oynamıyor ama kendi evinde diye geçiyor, geçiyor ve 1 lira 80 kuruş oran çıkıyorsun. Bu iddianın tabiatına aykırı. Kazanmaz demiyorum, kazanabilir, olabilir ama iddianın tabiatına aykırı. İşte deplasmanda yendiğim bir takım bir maç önce gel Barcelona'yı yen ama gel bu maçta da 1 lira 80 kuruş oranla hiçbir iddiası olmayan Antwerp karşısında 1 lira 80 kuruş oran çık. Bu iddianın tabiatına aykırı. Çünkü bu maçı kazanırsa çok büyük avantaj olacak. 9 puan olacak. Yukarıdaki iki takımdan bugün biri mecbur kazanacak. Hadi berabere bitti. 10-10 olurlar. Bu 9 olur. Son maç kendi elinde olur her şey. Yani o yüzden ben bugün Antwerp'in kazanacağını düşünüyorum. Eksi 11 avaraj. Yani eksi 11 avaraj 4 maçını da kaybetmiş. Bu kadar kötü oynayan bir takımın bu kadar da kritik bir maçta oranının 1 lira 80 kuruş olması imkansız. 3 lirada Antwerp'in oranı imkansız abi. O yüzden burada bir Antwerp galibiyeti gelirse de şaşırmayın. Ben deplasman takımı Antwerp'in gol atacağını düşünüyorum. 0.5 gol üstü denenebilir. Antwerp gol atar. Milan Dortmund maçı bu hafta 1-0'la Fiorentina'yı yendiler. Golü buldular. Bazı bölümlerde maçın hemen ortalarında, yani birinci yarının ilk çeyreğinde, pardon birinci yarının ilk yarısında, ilk öyle 1 ile 25 arası biraz Milan bir tempo yaptı. Çok da boşluklar buldu. Gol atacağı belliydi ama ikinci yarı Fiorentina gerçekten Milan'ı çok zor duruma düşürüyor. Özellikle 96'4'te Manya'nın kafasıyla çıkardığı top. Çok çok goller kaçırdı Fiorentina. Milan biraz düşüşlerde ama orada Loftus-Cheek oynamadı. Galiba Krunic de yoktu o maçta. Tam bakmadım ama. Jury yoktu. O burada dinlendirilmiş oyuncular var ama bu sorun var defansta. Tomori ve Thiaw çok sorun abi ya. Calabria sağ bekin ve sol bekin gerçekten iyi. Bir taraftan çok koşan, çok yapan, işte yapıcı bir sol bekim var. Bana göre dünyanın en iyi 200 sol bekinden biri Theo Hernandez var ki bana göre net bir şekilde yani Real Madrid hak ediyor. Zaten orada da eksiği var Real Madrid'in. Net Real Madrid hak ediyor Theo Hernandez ama oraları hak ediyor. Yani Real olur, Barça olur, City olur, oraları hak eden bir oyuncu. Milan'da kalması şu an gereksiz. Bilemiyorum. Kendini çürütüyor oralarda. Ama tandemde sorun var. Thiaw ve Tomori çok büyük sıkıntı. Sağda da Calabria var. Ya sadece koşuyor. Carvajal gibi Real Madrid'deki. Yani Carvajal de en son golünü 85 sene önce attı. Bir de bu hafta geçen hafta mı attı bir tane? Başka da golü yok. Yani çok yapıcı bir oyuncu değil. Diğer tarafta da bu hafta enteresan bir maç yaşadı. 27. dakikada 7-2 tane erken golle 2-0 geriye düşen Dortmund bir anda mucizevi bir şekilde 29. dakikada 2-0 geride olan Dortmund 45. dakikada 3-2 ile soyunma odasına girdi. Çok da yağmurlu bir havaydı. Tempo yaptılar. Dortmund'un klasik sorunlarından biri gol yeme. Gol yiyecek abi. Bu takım tarihinde gol yemeye devam edecek. Gol yiyecek. Buna göre kurulmuş bir kadro. Buna göre oynanıyor. Buna göre oyun yapısı kuruluyor. O yüzden bunu şaşırmayacağız bu pozisyona. Ben bugün Milan'ın gol atacağım. Dortmund'un da karşılık vereceğini düşünüyorum. Bu maçın da iki takım da gol atar. Karşılıklı gol var seçeneğini veriyor. Bakmadım ama şimdi bakacağım buradan. 1 lira 50 kuruş veriyor. Milyonerde iyi para oynanabilir. 7 puan. Şimdi bakalım. Son maç. Evet, Paris Saint Germain. Oo, çok önemli maç bugün Paris Saint Germain için. Niye biliyor musun? Bak bugün Milan bu maçı kazanırsa Milan'ın puanı 8 oluyor. Dortmund 7'de kalıyor. Tamam. Paris Saint Germain 6 oluyor. Berabere kaldı 7 oldu. 7-7 oldu. Ve Dortmund deplasmanına gidecek 80 bin kişi. Dortmund. Yenemez ama bu deplasman abi. Almanya deplasmanı zor deplasman. Çıkamayabilirsin. Bir anda Paris Saint Germain yenilebilir biliyorsun. Çok sıkıntı. Bir de bugün bu maçı kaybederse Newcastle kazanırsa neredeyse Avrupa'ya bile gidemeye duruma gelebilir Paris Saint Germain. O yüzden Paris Saint Germain için çok değerliymiş bu maç ya. Evet. Banko oynayacağız. Milan maçı da var olur. Barcelona Porto maçı, hemen kadroya bakalım. Bu hafta kendi kalesine attığı golle Rayo Vallecano kendi kalesine attı. Gerçi atmasa da orada Lewandowski kafayı sokuyordu. 1-1 bitti ama yani Gavi, gördük ki Gavi bu takımın omurgasıymış abi. Net bir şekilde gördük ki Gavi'siz Barcelona adım at. Evet, Lewandowski Barcelona'yı çok kötü bir yerden aldı. Bir tane lider bir oyuncu bir takımı ne kadar yukarıya çekemedi. Bunu Lewandowski ile gördük. Geldi şampiyon yaptı. Ama gerçekten ya Gavi'nin eksikliği çok hissedildi ya. Çok sıkıntı çok büyük orada. Bakalım abi, kalede de eksik var. Pena oynayacak orada. Ter Stegen oynamayacak. Gavi zaten yok. Cancelo, Arao, Martinez, Balde geçerli. İlkay bu hafta dinlendirildi, oynuyor. Romeo burada dinlendirildi, bu hafta yoktu, oynuyor. Ve Frenkie de Jong orta saha mükemmel. Rafinha, Lewandowski, Joao Felix. Yani bu hafta bayağı da rotasyon yapmışlar. Ya diğer tarafta da Porto. Yani Porto'nun Porto dışında icraat yapacağını düşünmüyorum. Ben Benfica maçında da Banko Porto vermiştim. Çok pozisyon vermişlerdi. Kazandılar ama Benfica çok eze eze gelmişti. Taremi'nin ayakları artık çok yavaşladı. Ya iyi de top oynamıyor Porto. Ben Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum. O yüzden Barcelona galibiyeti denenebilir. Burada Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum ama 2.5 gol üstü daha bir garanti gibi. Leipzig gol atar, karşılık verir. Paris Saint Germain Newcastle maçı sana mükemmel bir oran. Muazzam bir oran vereyim. Dün akşam da Newcastle'lı taraftarlar barda bira içerken Paris Saint Germain Ultra Paris taraftarları saldırmışlar. Yani holiganlık çok kötü bir şey ya. Ya bunu normal akli melikeleri yerinde olan bir insan ya biraz zekasını kafasını çalıştıran <laughs> bunu yapmaz. Yapın mı diyorlar abi yani anladın mı? Kurtlar Vadisi jenerik müziği mi çalsın arkada? Ben anlamadım. Bir insan neden başını belaya sokmak ister ya? Adamlar orada bira içiyor abi. Senin rakibin değiller ya. Bu adamlarla bir daha sen 385 yıl sonra karşılaşacaksın. Sen niye kendine rakip görüyorsun bu adamları abi? Senin rakibin değil ya. Kaldı ki velev ki rakibin ya. Bu hafta Monaco'yu beşlediler. Yani Paris Saint Germain ölüm kalım maçı olduğunu şu an bunu idrak etsinler. Ya bu maç Paris Saint Germain için ölüm kalım. Ya kazanırlarsa iş biter abi. Ya kazanırlarsa puanı 9 oluyor. 9 olacak. Milan 8 olacak ama Milan nerede oynayacak bir hafta sonra? Newcastle deplasmanı. O da Avrupa Kupası için oynayacak Newcastle. Oo evet abi. Ya Paris Saint Germain kazanır ya. Paris Saint Germain kazanır. Nasıl olur biliyor musun? Ben sana hemen bir tiyatro kurayım mı? Hemen bak sana bir tiyatro kuracağım şimdi.
Şimdi bugün Milan maçının berabere bittiğini düşün. Newcastle kaybetti. Son hafta içeride Newcastle kim, Milan'la mı oynayacak ya? Evet, Newcastle içeride Milan'la oynayacak. Milan'ı yendiği zaman zaten 3. oluyor. Peki Milan bugün kazanırsa ne oluyor? Puanı 8. Paris Saint-Germain'in puanı eğer kazanırsa 9, berabere kalırsa 5. Milan'ı yenerse Milan'ı altına alıyor. Milan 8'de kalıyor. Dortmund son hafta berabere kalırsa puanını 8 yapıyor. Dortmund Milan. Çok karışık bir grup ya. Çok karışık bir grup. 4, 5, 6, 7 puan. İnanılmaz bir puan durum var ya. İlginç. Ama Paris Saint-Germain kazanır. Evet. Herkese bol şanslar diliyorum. İnşallah güzel bir Şampiyonlar Ligi gecesi geçiririz. Canlı yayınlarımız olacak YouTube kanalımızda. Kanala abone olup beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Canlı yayınları takip ettiğinizde de sohbet olacak. Süper Lig'i değerlendireceğiz. Genel futbolu değerlendireceğiz. Gündem neyse gündemi konuşacağız. Sürpriz konuklarımız da olacak. Hep beraber yayın yapacağız. Herkese bol şanslar diliyorum. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.